Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bugünkü videomuzda e, dünyadaki Covid vakalarını inceleyeceğiz. Özellikle Türkiye, Belarus ve Rusya için incelemek istiyorum. Çünkü ben kanalımda daha çok Belarus ve Rusya'yı inceliyorum. Türkiye'de kendi vatanımız olduğu için hafif bir göz gezdirelim istedim. Worldometer sitesini açtım. Dünyadaki e, koronavirüs e, istatistiklerini gün gün toplayan bir web sitesi. Dünyada bugüne kadar, bugün on yedi Nisan iki bin yirmi bir, yüz kırk milyon sekiz yüz yetmiş bir bin altı yüz seksen beş kişi e, Covid olmuş. Yani pozitif çıkmış test sonucu. Toplam ölüm bugün itibariyle üç milyon on altı bin dört yüz otuz üç kişi. Çok fazla. Gerçekten zaten sizler de takip ediyorsunuzdur. yüz yirmi milyon kişi iyileşmiş yaklaşık. Hala hasta olan, Covid pozitif olan on sekiz milyon iki yüz altmış bir bin kişi var arkadaşlar. Kritik olan, yani yoğun bakımda olan, e, yüz altı bin kişi arkadaşlar. Diğer on sekiz milyon kişi iyi durumdaymış yani. Sadece ne, e, şey pozitif test sonuçları var. Ama yüz altı bin kişi de gayet, e, kötü durumda. Umarım iyileşirler. Şöyle yavaş yavaş aşağı inelim bu sitede. Bugünün sonucuna bakmayacağım çünkü tüm, e, ülkeler henüz açıklamadı bu saate. Yani Türkiye'de henüz açıklamadı. Dünün sonuçlarını ben incelemek istiyorum. Yeni dosya olarak bakalım. Dünyada dün on altı Nisan tarihinde Hindistan bir numaraymış. Dün en çok vaka açıklayan ülke Hindistan olmuş. İkinci sırada Amerika Birleşik Devletleri. E, nüfuslarını biliyorsunuz zaten, çok, e, büyük nüfusa sahipler. Brezilya üçüncü olmuş. Türkiye dördüncü olmuş arkadaşlar. Dün Türkiye altmış üç bin yeni vaka açıklamıştı. iki yüz seksen dokuz ölüm açıklamıştı. Brezilya üç bin yetmiş ölüm, Amerika sekiz yüz seksen yedi, Hindistan bin üç yüz otuz sekiz. Brezilya çok kötü. Yani toplam ölümlere bakalım. üç yüz altmış dokuz bin Brezilya'da. Amerika beş yüz yetmiş dokuz bin, Hindistan yüz yetmiş beş bin, Türkiye otuz beş bin. Türkiye'de ölüm, e, sayısı yine hani çok çok kötü görünmüyor yani. Yine tabii ki otuz beş bin can vefat etmiş ama Hindistan, Brezilya, Amerika incelendiğinde gör-, yani görüyorsunuz, buna da şükür. Rusya. Rusya'da dün üç yüz doksan yedi kişi vefat etmiş.
Ee, Rusya'da dün yeni hasta sayısı sekiz bin dokuz yüz doksan beş. Demek ki aşıları işe yaramış Rusya'nın. dokuz bin lira indirmişler. Bir aralar Rusya kırk bin elli bin gidiyordu. dokuz bin yeni hasta, üç yüz doksan yedi ölüm. Dün itibariyle bu olmuş günlük. Belarus aşağılardadır. Belarus küçük bir ülke. Bakalım kaçıncı sırada Belarus dün dünyada. Belarus kırk dokuzuncu sıradaymış arkadaşlar. Dün on kişi ölmüş. bin beş yüz on altı kişi de Belarus'ta on altı Nisan tarihinde yeni pozitif çıkmış. bin beş yüz on altı. Şöyle Belarus'a özel bakalım. Toplam Belarus'ta pozitif test sonucu üç yüz kırk iki bin olmuş. Bu bir senede pandemi sürecinde Belarus'ta üç yüz kırk iki bin kişi pozitif çıkmış. Toplam ölen sayısı iki bin dört yüz on üç kişi olmuş. İyileşen üç yüz otuz üç bin toplam hastalardan, demek ki sekiz dokuz bin hasta aktif var yani. Şöyle görüyorsunuz. Tekrar bakalım. Belarus'ta üç yüz kırk iki bin toplam pozitif bugüne kadar. üç yüz otuz üç bini iyileşmiş. sekiz dokuz bini şu an hala aktif hasta. Ölü sayısı iki bin dört yüz on üç. Yani Türkiye'nin onda biri nüfus desek yirmi bin yirmi beş bin arası ölüme denk gelir Türkiye'ye kıyasladığımız zaman. Şöyle tekrar listeye bakalım. Site güncelleniyor. Çünkü sürekli güncelliyorlar bu siteyi. Ne oldu sitemiz? Heh. Şimdi ekrandan tekrar Rusya'ya bakmak istiyorum. Rusya. Rusya dört milyon altı yüz doksan üç bin kişi bugüne kadar pozitif çıkmış bir sene içinde. Bir seneden fazla oluyor hatta. Ölüm yüz beş bin arkadaşlar. İyileşen dört bin üç yüz. Demek ki üç yüz altmış üç yüz yetmiş bin kişi halen aktif hasta. Şöyle görüyorsunuz. İstatistikler bu şekilde. Toplam ölüm Rusya'da yüz beş bin olmuş. Hasta sayısı da dört milyon altı yüz bin olmuş arkadaşlar. Türkiye'mize bakalım. Site güncelleniyor. Her yenilediğinizde güncelleniyor bu web sitesi. Aktif olarak dataları ekliyorlar arkadaşlar. Türkiye'mize bakalım kaçıncı sıradayız. Türkiye üstlerde maalesef. Türkiye'ye tekrar şöyle bakalım. dört milyon yüz elli bin kişi toplam pozitif çıkmış bu bir senede, bir seneden fazla sürede. Ölüm otuz beş bin arkadaşlar. İyileşen üç bin beş yüz, demek ki bir beş yüz bin kişi, yaklaşık beş yüz yirmi üç bin kişi halen hasta yani.
Sayılar bu şekilde. Belarus yine iyi yani düşündüğünüz zaman küçük bir ülke, nüfus az, dokuz buçuk milyon nüfus var Belarus'ta. Rusya yüz kırk milyonun üstünde olması lazım nüfus. Ee, Belarus'ta Covid önlemi de yok biliyorsunuz, haberlerde de zaten takip ediyorsunuz. Herkes artık her şeyin farkında. Belarus'ta önlem olmamasına rağmen Türkiye'ye göre daha iyi. Türkiye'de nüfus kalabalık yani metrolar, otobüsler, yani tramvaylar vesaire kalabalık oluyor. Çalışma şartları yine iş yerleri kalabalık çalışıyor çoğu yer. Burada öyle bir şey yok. Ee, uçaklar Belarus, Beyaz Rusya, Türkiye arasında var. İstanbul'dan haftanın neredeyse her günü var İstanbul Minsk uçuşları. Yani Belarus iyiymiş yani bu listeye göre. Türkiye maalesef kötü. Umarım iyileşir. Umarım bu virüsten kurtuluruz. Pandeminin etkisi geçer arkadaşlar. Hastalara şifa dileyelim. Ölenlere rahmet dileyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.